Sorgulanmayan yaşam yaşanmaya değmezdir ve kendini tanı, kendini bil sözleriyle meşhur olan ve insanın sonradan çevresinden edindiği yanlış kanı ve bilgilerden kurtulup doğuştan getirdiği kesin doğru bilgi ve değerlere uygun biçimde yaşaması gerektiğini savunan filozof aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuz bu arkadaşlar. Bu filozofun aynı zamanda eski Yunan'ın en meşhur filozoflarından biri olduğunu ve sofistlere karşı mutlak değer ve bilgilerin mümkün olduğunu savunan bir filozof olduğunu da ekleyelim. Ee, ve arkadaşlar buna göre bakın Sokrates, Platon, Herakleitos, Pisagor ve Aristoteles şeklinde seçeneklerimiz. Doğru cevabımız Sokrates. Sorgulanmayan yaşam yaşanmaya değmez ve kendini bil, kendini tanı sözleriyle meşhurdur. Rasyonalist yani akılcı bir filozoftur ve aynı zamanda Platon'un hocasıdır. Evet, cevabımız Sokrates.